Sağ ol biraderim. Sağ ol biraderim, sağ ol.
Kartal!
Ne var lan, ne geldin sen benim peşimden?
Lan ne geleceğim senin peşinden mesele olmasa?
Ne meselesi?
Ferhan geldi. Beni öldürmeye.
İnsan neden sen diye düşünmüyor değil.
Ya saçma sapan konuşma ya.
Ee, kaçtı mı gene?
Kaçtı ama yaralı bu sefer.
İyi gebersin.
İyi kardeşim diyordun, aklın başına gelmiş bakıyorum.
O Leyla'ya dokunmadan önceydi. Kardeşlik mardeşlik kalmadı. Ölse umurumda değil.
İyi bir niyeti daha var ama.
Neymiş niyeti?
Listesinden iki kişiye ulaşmıştık. Onlar da mahalleden de, hatırlıyor musun?
Ee,
Artık diğer isimleri de biliyoruz. Nezih'i, Azat'ı, Suat'ı hepsini ve altındaki çalışanları tanıyormuş. Listesindekiler onlarmış.
düşmanlarımız aynı yani.
Aynen öyle. Eksiği yok ama fazlası var. Baybars. Tanıyor musun?
Düş peşime. Seni Baybars'ı tanıyan birine götüreceğim. Yolumuzun üstü.
Dayı, yiyeceksen buradan vereyim. Dedeme götürüyorum bunları.
Dedeni?
He.
Tamam, ver o zaman ben götüreyim onu.
Sen.
Hı. Ne bir elini öpeyim hem. O kadar odalardan çıkmış. Ayıp olmasın yani.
Dayı, içmişsin yine. Nefesin kokuyor.
Tamam bir şey olmaz ya. Alışkındır o. Sen merak etme. Bak.
Gel. Ha?
Halide koymuş. Çay.
Ha iyi. İyi koy şöyle gel. Eyvallah sağ olasın.
Eyvallah. Bir şey diyeceğim ben ya. Biz tanışıyoruz değil mi?
Ne içtin lan sen?
Dedim ben alışıksın.
Oğlum bana bak. Kırdırtma ağzını, git kahvaltını et ya da otur ne yiyeceksen ye. Otur kabahatin ne, ben biliyorum sen kaybolduğunda ne haltlar karıştırdığını.
Sen benim kaybolduğumu fark ettin mi ya gerçekten?
Ne diyorsun lan?
Ha, yoksa beni görene kadar unutmuş muydun?
Unutmuştum. Bugün Kartal'ın arabadan indiğimizde de görmedin zaten beni. Gözün senin Kartal'dan başkasını görmüyor ki zaten. Nasıl konuştun ama salonda bugün? Hı? Nasıl durdun evladının arkasında mıh gibi? Ne dedim biliyor musun sen konuşurken? İçimden. Keşke dedim ya. Keşke dedim benimle böyle bir babam olsa dedim.
Lan oğlum görmüyor musun halimizi ya? Ha sırası mı şimdi, görmüyor musun halimizi ya?
Bana fark etmiyor. Fark etmiyor. Sen tanımıyorsun beni ama halam bilir. Ben de dünya yansa diyeceğimi derim. Sonra açar içerim. Şarkılar, türküler falan dinlerim. Sana birini hatırlattım mı? Aynen. Aslında sana en çok benzeyen çocuğum benim. Ama sen bana bakmıyorsun bile baba. Hı? Leyla'nın, Kartal'ın vaktiyle başını okşamışsın. Onlar ölüyor bitiyor sana. Ama sen bir ömür benim yüzüme bile bakmadın ya. Ya şu salonda konuştuğundan beri bir yolunu bulsam şu odaya girsem diyorum. Aa işte çaya kısmetmiş. Bak bir laf daha diyeceğim sana. Vallahi bir laf daha diyeceğim son. Ben bugün anladım. Kartal'ın krallar gibi babası var. Ona söyle. Sağda solda ben şöyle böyle deyip durmasın. Bu ailenin bir tane var. O da benim.
Tövbe estağfurullah ya. Of.
Halide benim çayım demli olsun. Şöyle aslan kanı bir çay istiyorum.
Tavşan Bey o da.
Ya bu ne tantana şimdi böyle ya? Sırası mı şimdi? Ayıp olmuyor mu?
Niye ayıp olsun abi? Bugün benim bayramım bayramım.
Ya senin bayramın olabilir de gelinin babası ölmedi mi? Yarın cenazesi kalkmıyor mu?
Ay ben onu unuttum. Hii, kız çok ayıp oldu. Ay, eğer duyduysa ayıp olacak kıza ha.
Duymamış mıdır? Hala dalga mı geçiyorsun? Sen bizimkilerin eline davul zurna verince ne oluyor bilmiyor musun?
Ya çok ayıp oldu Bahar duyduysa ya. Çok ayıp oldu. Utandım şimdi bak.
Neden ayıp olacakmış bana? Bu sesler ne? Babamın ölümünü mü kutluyorsunuz?
Aa, haşa. Olur mu Bahar'ım öyle şey? Ee, Ferhan yakalandı da.
Ferhan?
Ya bu seri katil var ya, gece teslim olmuş, her yerde haberi çıktı.
Hı, çifte kutlama desene.
Hadi canım neyse ne, hadi herkes işine baksın hadi.
Ablam gel.
Neriman abartmıyor mu biraz?
Abi niye abartayım ya? Ferhan yakalandı, canımız kurtuldu. Daha ne olsun? Allah Allah ya sen de bir alemsin.
Lan senin Ferhan'dan ne can korkun olabilir ya?
Dedem?
Ha?
Baklava?
Ha?
Bakayım. E fıstığı az olmuş, biraz daha kavur koy.
Tamam teyzem.
Koyun tabii ya, koyun. Gelin zengin nasıl olsa, laf olmasın.
Nereden geliyorsun lan sen bu saatte? Cenaze günü.
Cenaze mi? Ne cenazesi ya? Adamı zaten abim öldürdü. Bir de oturacağız, yasını mı tutacağız? İyice kafayı yediniz ha.
Ulan ele güne karşı ne yapmamız gerekiyorsa onu yapıyoruz. Abin için.
İyi. Siz ne yapıyorsanız yapın abim için. Beni karıştırmayın yeter.
Teyzem bu yanık kokuyor. Ne yapacağım?
Kız karıştır şunu, karıştır tepeme attırma.
Tamam.
Oh! Ne ala memleket. Gece kumarda, gündüz yatakta. Oğlum bak, abin seni affetti. Elinden tuttu, eve getirdi. Şimdi seni böyle görse...
Fark etmez. Vallahi fark etmez hala. Çünkü ben nasıl olursam olayım o beni istediği gibi görüyor hep.
Ne demek bu şimdi?
Ne demek? Ne demek biliyor musun? Hani beni emniyetten almaya geldiği gün vardı. Bildin mi?
Hı.
Hani beni arabadan attı sen beni sattın diye. Sonra beni evden kovdunuz. Bildin mi?
He bildim. Ne olmuş?
Ben o gün abimi satmadım. Belki o adamlar beni orada öldürürlerdi. Ama yapmadım. Niye yapmadım? Kim için yapmadım? Abim için yapmadım ama o ne yaptı? Gitti onlara inandı, bana değil. Çünkü niye? Sana söyleyeyim. Çünkü Şahin hain. Şahin yaramaz. Şahin kim? Şahin adam mı ya? Şahin kim?
Sen şu yalancı çobanın hikayesini biliyor musun Şahin?
Halam ben yalan söylemiyorum bak.
Onu demiyorum oğlum. Hikayeyi biliyor musun?
Neymiş?
E işte yalancı bir çoban varmış. Bu habire kuzuları kurt kaptı diye sallayıp duruyormuş. Bir gün gerçeği söylemek zorunda kalmış. Ama kimse inanmamış.
Ee.
E'si senin de kırk yıla bir adamlık yapasın tutmuş. Ama bunca yıllık hayal kırıklığından sonra inanmamış işte abi.
Tamam tamam yine o haklı yani. Tamam.
Lan ben onu mu diyorum? Bak oğlum, abine bak. Niye bu kadar insan arkasında duruyor? He? Çünkü bir tek lafı var. Sözüm söz. Ne demek bu? Ben bir söz verirsem arkasında dururum demek. Sen bugüne kadar abinin döneklik yaptığını gördün mü? He? Gördün mü? O senin bugüne kadar bir adamlık yaptığını gördü mü? Görmedi. Önce sözünün eri olacaksın. Ondan sonra abine kafa tutarsın.
İyi. Tamam. Biz de bir söz alırız o zaman Kartal'dan. Bakalım arkasında duruyor mu durmuyor mu?
Ritim kaçırıyor abi kesin yani.
Ulan yürü git. Ben sekiz aylıkken çalmaya başlamışım. Ne ritim kaçıracağım?
Ulan doğru yalan söyle bari. Üç yaşında de, beş yaşında de, sekiz aylıkken ne?
Sekiz aylıkken kardeşim. İnanmıyorsan git babama sor.
Senin baban senden yalancı.
Sen nereden biliyorsun benim babamın yalancı olduğunu? Senin kulağın duysa ritmi kaçırmazdın zaten. Bak şimdi tekrar giriyorum.
Selamünaleyküm. Aleykümselam. Oo, son, iki, üç, dört.
Bir saattir kafamı şişirdiler. Almıyor bu kafa artık. Hangisi doğru, hangisi... Dinlesene şu darbukatörleri.
Derhal. Hadi bakalım.
Ne oluyor hayrola?
Sen bir dakika dur. Evet. Kaymak. Evet. Çok güzel, bu da çok güzel.
Bak şimdi ona da güzel, buna da güzel. Hepimiz güzeliz ya. Bir tanesi ritim kaçırıyormuş, ritim.
Ee, sen bana öyle söylemedin ki, ben öyle dinlemedim. Hanginiz kaçırıyor?
Bana diyorlar abi, hep yalan dolan.
Allah Allah. Ver bakayım şunu. E o zaman beraber çalalım. Kaçırıyorsan ritmi beraber kaçırırız.
Çalalım. Evet, aynen öyle.
Tamam.
Dum, dum, tak, tika, tika, tak.
Bravo, vallahi bravo. Billahi bravo. Darbuka için harika bir zaman. Devam et ya, devam et.
Oğlum bak burada önemli bir şey oluyor. Ee, burada bir kardeşimiz, müzisyen bir kardeşimiz ritim kaçırmakla yargılanıyor. Biz burada bu kardeşimizin gururunu kurtardık mı? Sen güzel müzikten anlamıyorsun diye biz bunlardan mahrum kalacak değiliz.
Senin müziğini beğenmeyene müzikten anlamıyor diyemezsin birader.
Bana bak, senin müziğin benim müziğim diye bir şey yok. Müzik diye bir şey var birader.
Ya beyler, beni buraya niye çağırdınız?
He. Ya bu silah işi vardı bizim. Nezih mallarına çökmek istiyoruz biz.
Nezih'im ben. Vallahi o işi Azat çoktan almıştır. Bu Nezih hayattayken Baybars'tan emir gelmiştir.
Sen ne güzel şeyler biliyorsun böyle. He? Anlat bakalım nerede bu silahlar?
Hayır, inanmıyorum ya.
Ne oluyor böyle?
<laughs> Seninkiler işte Leyla'nla Bahar'ın geldiklerinden beri böyleler.
Vallahi sen de hep bizle ilgileniyorsun Yüce Rabbim ya.
Ne oldu ki, küsler miydi?
Seni ilgilendirmez.
Al buyur.
Yok eyvallah.
Ya denemen lazım. Kendi ellerimle yaptım. Çok güzel. Dene. Ee, dökül bakalım. Neredeydin sabahtan beri? Cenazede de gözlerin fıldır fıldır dönüyordu. Ne iş?
Rutin kontrol bir şey değil. İşimizde gücümüzdeyiz hala.
Hı, tabii. Rahmetli Nezih'in mirasçısı olmak çok zor tabii.
Çok çok.
Buyur.
Ne demek olan?
Hala ortada miras falan yok. Bunların başında bir tane adam varmış. Bütün para ona gidiyormuş. Baybars mı ne? O da vakıflara falan dağıtıyormuş parayı.
Adamın adı ne dedi?
Baybars. Tanıdık geldi mi? Mahalleye uğramış çünkü daha önce. Ferhan'ın taktığı herif bu herif işte.
Hala.
Hadi afiyet olsun.
Amma güldünüz maşallah ya. Hı?
Neriman Hanım, siz bu ismi daha önce duymadığınıza emin misiniz?
Eminim. Halide şu ocağa bak. Ulan şerefsiz. Ulan şerefsiz gene mi sen çıktın karşıma? Ama ben bu sefer senin yakana yapışmadan bırakır mıyım? Şerefsiz.
Sonra? <laughs> Sonra?
Hayırdır ya siz Allah muhabbetinizi arttırsın.
Bilmukabele.
Bak bu kelimeyi biliyorum işte. Ne oluyor ya böyle kahkaha kiki maşallah.
Özel.
Özel.
Hı hı. Sen onu bırak da Azade'yi anlatacaktın.
Neyini anlatacağım ya? İşte yolumuza taş koymaya çalışan bir insan da.
Peki nerede karşılaştınız? Ne konuştunuz? Ayrıca neden sen?
Ne bir ben değil ki Allah Allah. Evet. Komiser de aldırttırdı. Ayağına götürttürdü bizi.
Ne konuştunuz peki?
Yani konuşacağız Bahar'cığım işte uzak durun, yaklaşmayın. Bu iş benim, o iş senin falan filan falan.
İyi. Laf dinlersiniz herhalde. Uzak durursunuz Azade'den.
Bak, telefonun ekranı kırıldı. Allah canım alsın, ateş pahası oldu ya. Kusura bakmayın telefon. He.
Azade kim?
Boş ver ya. Sinirin teki.
İyi de abime niye trip attın bu yüzden?
Kız aşırı güzel. Aşırı ama öyle böyle değil.
Sen?
Ya mesele sadece güzellik de değil. Birine kancayı taktı mı kurtuluşu yok. Bak sen de dikkat et. Efe'yi çağırmış ayağına. Ya siz madem hep birlikte gittiniz niye dönemediler hala?
Şey su yanlarında mı bari?
Yok, döndü o da. Bir paket vardı onda da. Kartal ayrı gönderdi onu.
Selamünaleyküm.
Oh çok şükür ya Rabbim.
Çok merak ettim seni.
Nihayet. Neredesiniz ya?
Ya buradayız, iyiyiz ya. Aslında paçayı kaptırıyorduk ama beyefendi sağ olsun kurtardı bizi.
Bu beyefendi mi kurtardı sizi?
Ha. Kurtarmasa mıydı?
Allah razı olsun, bir şey demedik. kırk yılda bir yaralı parmağı işedin. Sana bir can borcumuz var. Bundan sonra ne istiyorsan sözümüz söz. Ne yapayım babam?
İyidir oğlum, sen ne haberler?
Vallahi bir şey yok işte. Hiçbir şey.
Efendim?
Ben sizi hafife almışım galiba.
Estağfurullah.
Yok yok almışım, almışım. Özellikle de seni Efe. Sen olmasaydın polisler silahlarıma el koyacaktı. Demek ki sadece polisle olan bağlantını kullanıyorsun. İstifa ettiğin kesin yani. E boşuna gizli polis demişim. Ama sayenizde silahlarım kurtuldu.
Yok canım, estağfurullah. Ne demek, rica ediyorsun.
Hoparlördesiniz de Azade Hanım.
Şimdi, madem bu kadar heveslisiniz, yarınki toplantıya katılmanız için bir şeyler ayarlamaya çalışacağım. Ama bir şartla. Bu gece silahlarımı geri getireceksiniz, tamam mı?
Seve seve. Getiririz. Yani biz de sizde çalışmak isteriz tabii ki. Azade Hanım.
Bir saat içinde aynı yerde bekliyorum. Ha bu arada e, Kartal. Eminim Efe buna dikkat edecektir ama...
Yarınki toplantıya gelirken üstüne adam gibi bir şeyler giymeyi unutma, tamam mı?
Ben kendisini uyarırım Azade Hanım. İyi akşamlar.
Adam gibi bir şey gidiyor.
Bana söylemek istediğin bir şey var mı?
Yo.
Ben şimdi doğru mu anladım? Yani siz bu kadını polislerden kurtarmak için mi silahları kaçırdınız?
Sayılır.
Neden böyle bir şey yaptınız? Yani bıraksaydınız tutuklansaydı biz de kurtulsaydık kadından mesela.
Bunları sonra konuşalım mı?
Evet, bence de biz bunu bir konuşalım.
Konuşalım, konuşalım, konuşalım. Yani ailece. He? Konuşalım değil mi komiser?
Ne yapıyorsanız yapın. Meraklı değilim ailenize. Ben de gideyim silahlarla ilgileneyim. Haber gelince de Azade'ye teslim ederim.
İyi haber versin bana.